Selamlar dokuzuncu sınıflar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İkinci dönem hakkında düşünceleriniz nedir? Nasıl gidiyor? Yani ikinci döneme alışabildik mi? Bir de şu da var tabii ki, dışarıda havalar çok güzel olmaya başladı. Yani böyle cemre düştü derler ya. Ben o cemrenin düştüğünü düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki haftaya baktığımda sıcaklık artıyor, güneş, o bu şu derken havalar gerçekten güzelleşiyor. Ama senden bir ricam var. Önümüzdeki hafta bir yazılı sürecimiz olacağı için dişimizi biraz sıkalım, bir yüzlerimizi alalım. Yazılılardan sonra bol bol en azından bu güzel havaları değerlendireceğiz. Bak söz veriyorum, <laughs> tamam mıdır? Ama senin de düşüncelerini merak ediyorum. Lütfen sen de ne hissediyorsun? İkinci döneme alışabildin mi? Şimdi dokuzuncu sınıfı yavaş yavaş bitireceğiz. Dönem bitecek. Bak Allah söyletti. Haziran'dan sonra bir yaz tatiline gireceksin ve sonra onuncu sınıf diyeceksin. Böyle böyle lisenin sonuna kadar Zeduva öğretmenleriyle birlikte en azından konu anlatımı düzeyinde birlikte seni üniversiteye yollamış olacağız. Yani bizim düşüncemiz tabii ki bu yönde. Tamam mı? Hadi o zaman bugün ne yapıyoruz hocam? Bugün Öklid teoremine geçiyoruz. Artık nihayet şu Öklid teoremine geçelim değil mi? Şimdi Öklid. Şimdi öncelikle Öklid ifadesinde şunu bilmemiz lazım. Dikten dik inmek. Yani bu ifadeyi çok fazla kullanacağız çünkü. Bir dik üçgende hipotenüse ait yükseklik çizildiğinde benzer üçgenler oluşur. Ne demek istiyoruz yani? A B C dik üçgeni var ya bak burada. Şimdi A'dan bir dik indirdiğimde doksandan doksan indim. Dikten dik indim. doksandan doksan indim. Bu ifadeleri çok fazla kullanacağız. Sonra e, bakıyorum şurada alfa yazsam, buraya beta yazsam alfa artı beta doksan değil mi? E, tepede doksan var. Beta'nın yanına alfa yazmam gerekiyor doksan olması için değil mi? doksan var, alfa var. Buraya ne yazmam lazım? Beta yazmam lazım. Bak bir tane burada üçgen var. Bir tane burada üçgen var. Bir de büyük üçgen var. Bunlar benzer üçgenlerdir. Ve bu benzer üçgenlerin aynı açıların karşısındaki kenarları oranladığımda benzerlik oranı ortaya çıkıyor değil mi? Ve bu benzerlik oranıyla beraber bir denklem ortaya çıkartacağız. Ve bu ortaya çıkartacağımız denklem de en çok kullanacağımız üç tane denklemden oluşacak. bir. Yükseklik H. Tabanlarda P ve K yazarsak, yani yüksek dikten dik indiğinde P ve K tabanda olacak. Yükseklik H olacak. Yüksekliğin karesi eşittir P çarpı K. Aklında kalması için biliyorum acıkacaksın. Hamburgerin karesi patates kızartması. Tamam mı? Peki ben burada H kare eşittir P çarpı K'yi çok fazla kullanacağım dedim değil mi? Hatta senin için bir tane kullanıyorum bak. Yüksekliğe H yazdım. Buraya dört yazdım. Buraya dokuz yazdım. dokuz kere dört otuz altı. Hangi sayının karesi otuz altı yapar? Tabii ki otuz altı altının karesi olduğu için yükseklik altıdır. Buna bir örnek. En çok karşımıza çıkan özelliklerden bir tanesi. İkinci özelliğimiz ise bak şimdi gel buraya. İşin içine C ve B girdiğinde eğer C'nin karesi diyorsan C'ye yakın olan hangisi? Bak C'ye yakın olan kenar P. P çarpı tamamı.
C, C'nin karesi eşittir P çarpı P artı K. Aynı şeyi B için yapacak olursak B'nin karesi eşittir. Bu sefer B'ye yakın olan kenar nedir? K'dir değil mi? Bu sefer K çarpı K artı P. K çarpı K artı P ya da P artı K değişmiyor zaten. P çarpı A C kareyi veriyor. K çarpı A B kareyi veriyor. Çünkü P artı K A'ya eşit ya. O yüzden bu şekilde de yazabilirsin. Bunları da şöyle yuvarlak içine, pardon dikdörtgen içine aldım. Yani bu da karşımıza gelecek ama en çok karşımıza gelen üst taraftaki hamburgerin karesi patates kızartması şeklinde. Tamam mı? Mesela ben dört çarpı on üç değil mi burası? Yani şuraya mesela C yazsam C'nin karesi eşittir dört çarpı dört artı dokuz yani on üç. on üçte dördü çarpsam ne yaptı? elli iki. Kök elli iki demek iki kök on üç demektir. Yani gidip oraya iki kök on üçü yazabilirim. Tamam mı? Aynısını diğer tarafta yapacak olursam B yazarsam buraya dokuz çarpı yine on üç. dokuz artı dörtten. Tamam mıdır? Öklid teoremi bu şekilde ortaya çıktı. Şu benzer olan üçgenler üzerinden biz bu özellikleri ortaya çıkarttık. Şimdi az önce söylediğim olay vardı ya hani C kare eşittir P çarpı A, B kare eşittir K çarpı A. Şimdi sonuçta C kare artı B kare normalde A kare eşit değil mi? Evet. O zaman ben bu ifadeyi bak taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığımda P çarpı A, K çarpı A, A parantezini aldığımda A çarpı P artı K olmuş oldu. Peki P artı K zaten A'ya eşitti. Yani aslında A kare artı B karenin pardon B kare artı C karenin A kareye neden eşit olduğunu da buradan bu şekilde ispatlayabiliriz. Çok güzel bir şekilde tekrarımızı yaptık. Şimdi örnek yirmi yedi dedi ki bana arkadaşım gel buraya dedi. Ve ben X ve Y uzunluklarını bulmak istiyorum dedi. Dikten dikindiğini gördün mü arkadaşım? Gördün. Yani doksandan doksan ince Öklid bağıntısını uygulayacağız. Peki önce X'i bulalım. altının karesi eşittir. Yakınındaki çarpı tamamı. dört çarpı dört artı X. Bunu bir düzenleyelim. otuz altı eşittir dört çarpı dört artı X. E, dört ile otuz altıyı sadeleştirdim. dokuz eşittir dört artı X ise X'imiz buradan beş gelmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Peki X'e beşi yazdık. Bitmedi. Şimdi bakıyorum doksandan doksan inmiş. O zaman hamburgerin karesi patates kızartmasını uygulayacağım. Yüksekliğin karesi eşittir dört çarpı beş. E dört çarpı beş yirmi değil mi? Evet. Her iki tarafın karekökünü alırsan beş içeri, içeride kaldı ama dört dışarı çıkabiliyor. Y'yi dışarı çıkarttım çünkü şuradaki iki ile bu kök birbirini götürdü. dört dışarı iki diye çıktı ama beş çıkamadığından Y'de iki kök beş gelmiş oldu. X'i beş buldum. Y'yi de iki kök beş bulmuş oldum. yirmi yediyi de bu şekilde yaptım. Geldim yirmi sekize. A B C dik üçgeninde hipotenüse ait kenarortay uzunluğunu bulalım. Hipotenüse ait kenarortay uzunluğunu. Yani soru senden ekstra bir şey istiyor. Sen önce şunu bileceksin.
Arkadaş ben burada doksan derece gördüm. doksandan doksan indiğini gördüm. E, dikten dik iniyorsa Öklit bağıntısını uygulayacağız. Yani ben şuraya mesela y yazsam dördün karesi eşittir iki çarpı y. E, on altı eşittir iki çarpı y'den y'nin değeri buradan sekiz geldi. Şimdi sekizi buraya yazdım. Üçgeni tekrar çiziyorum. doksan derece. iki ile sekizi toplasam burası ne? on. Ne demişti? Hipotenüse ait bak. Hipotenüse ait kenarortay uzunluğu. O zaman biz doksandan şöyle bir kenarortayımı çiziyorum. Ve doksandan kenarortay çizildiği için de muhteşem üçlü olmaz mı? Olur. Yani on, beş, beş, beş şeklinde. Demek ki hipotenüse ait kenarortay uzunluğumuz beşmiş. Bu kadar pratik. Örnek yirmi dokuz. Şöyle tam ekran alalım. Belediye ekipleri şekildeki elektrik direğinin rüzgardan devrilmemesi için geçici bir çözüm bulup A noktasından birbirine dik olacak, e, dik olan iki adet ip ile yerdeki B ve C noktalarını sabitlemiştir. Bak burada ilk dikkatimi çeken ne biliyor musun? doksandan doksan iniyor. A C ipinin uzunluğu sorulmuş. Şimdi şunu düşünelim. Biz şekle yaklaştığımızda bak içerideki yüksekliği vermiş mi? Vermiş. bir virgül iki. Şurada da ikiyi vermiş. Yani biz aslında B T'yi bulabiliriz. B T'yi bulduktan sonra da T C'yi bulabiliriz. doksandan doksan indiği için. Sonra T C'yi bulduktan sonra da A C'yi bulabiliriz. Yani bütün sistemi aslında bu şekilde geliştirebiliriz. Ama ben şunu dışarıya tekrar çiziyorum bak. Şurada iki var. Burada bir virgül iki var. Şimdi burada rasyonel sayıyla çözmektense ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. bir virgül iki gördüğüm yere on iki bölü on mu yazarım? Değil mi? Peki iki gördüğüm yere de yirmi bölü on mu yazarım? Değişen bir şey yok sonuçta. Sadece yeşille çizdiklerime bakmanı istiyorum. on iki ve yirmi. E bu bir dik üçgense bak yeşil dik üçgene baktın. Hatta yeşile boyamayayım. Heh. Buradaki mavi dik üçgene baktığında on iki ve yirmi. E bunlar tanıdık sayılar. on iki, yirmi aslında üç, dört, beşin kaçar katı? on iki, on altı, yirmi. üç, dört, beşin dörder katı değil mi? O zaman şurası da on altı bölü on olacak aslında. Çünkü hepsini de ona böldüyse bütün katsayıları ona bölmüş demektir. on altı bölü on, onu bulduk. Yani burası bir virgül altı gelmiş oldu. Peki ondalıklı sayıdan bir tane virgül kaydırmış oldum aslında. Aynı mantıkla bak. Aynı mantıkla ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Üçgeni tekrar çizdim. doksandan doksan iniyor. Şurada on iki bölü on var. Bak bilerek böyle yazıyorum. Burada on altı bölü on var. Buraya mesela T diyorum. Şimdi on iki bölü onun karesi eşittir on altı bölü on çarpı T mi gelecek? Yüksekliğin karesi P çarpı K. P kare eşittir P çarpı K. doksandan doksan indiği için. Şimdi şunu düşünüyorum. on ikinin karesi nedir? yüz kırk dört bölü yüz eşittir on altı T bölü on. Değil mi? E ben onun bir tane sıfırını şöyle sadeleştirsem.
E, yüz kırk dört ile on altı sadeleşiyor. Değil mi? Şurada dokuz kalıyor. Burada da bir. Aslında T dokuz bölü onmuş. O zaman geldim buraya da dokuz bölü onumu yazdım. Bak geliyorum sıfır virgül dokuz yani. Değil mi? Peki bizden istenen A C uzunluğu, bak A C uzunluğu, soru bitti aslında bak. Soru şurada bitti. on iki bölü on, dokuz bölü on, dokuz, on iki, on beş özel üçgeninden bu da on beş bölü on gelmiş olacak. Buraya da on beş bölü on özel üçgeninden bir buçuk gelmiş olacak. Yani üçgen aslında neye dönüşmüş oldu biliyor musun? on altı bölü on ile dokuz bölü on toplasan yirmi beş bölü on, iki buçuk. Yani B C arası iki buçuk, iki, bir buçuk, iki buçuk üçgeni. Tamam mı? on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenini ona bölerek yazmış oldum. Daha şuraya da şöyle iki buçuk yapalım. Ama bizden istenen cevap bir buçuk olduğu için, A C istendiği için cevap bir buçuktur. yirmi dokuzuncu sorumuz da bu şekilde güzelce çözüldü. Geldim otuzuncu soruma. otuzuncu soruya baktığında demiş ki arkadaş ben sana bir sürü diklikler veriyorum. Bak doksan, doksan, doksan. Bak on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni değil mi? Peki on beşin karesi yakınındaki çarpı tamamı özelliği vardı. yirminin karesi yakınındaki çarpı tamamı özelliği vardı. Şimdi ben zaten şuradan B C hipotenüsünün yirmi beş olduğunu biliyorum değil mi? Yeşil üçgenden dolayı. Hatta şöyle. Yeşil üçgenden on beş, yirmi, yirmi beş. Peki yirminin karesi eşittir B D uzunluğu çarpı, bak B D uzunluğu çarpı tamamı. Yani yirmi beş. E, dört yüzü yirmi beşe bölsem dört yüz bölü yirmi beş eşittir B D uzunluğu gelmiş olacak değil mi? E buradan on altı geliyor. Geldim şuraya on altımı yazdım. E yirmi beşten on altı çıkartırsam burada dokuz var. E, yüksekliğe fark ettiysen doksandan doksan iniyor. Öklit var. A D'nin karesi bizim en önemli özelliğimiz. A D'nin karesi eşittir on altı çarpı dokuz. H kare eşittir P çarpı K. Bak H kare eşittir P çarpı K. E ben on altı ile dokuz az önce çarpıldığında yüz kırk dört olduğunu biliyorum. Hangi sayının karesi yüz kırk dörttür? A D uzunluğu on iki olarak karşıma gelmiş oldu. Bunu da yazdım. Sonra bitmedi. Şimdi A, D, pardon. A, B, C, D işim bitti. Şimdi A, E, C üçgenine gidiyorum. Yine doksandan doksan iniyor. E, yükseklik bu sefer dokuz. Kenarlarda on iki var. X var. O zaman sorunun son hamlesini yapalım. dokuzun karesi eşittir on iki çarpı x'ten her iki tarafı on ikiye böldüğümde seksen bir bölü on iki x olacak. Sadeleşiyor mu? üçe böldüm yirmi yedi. üçe böldüm dört. yirmi yedi bölü dört aradığım x cevabıdır. Tamam mı? otuzuncu sorumuz da bu şekilde geldi. Geldik otuz birinci sorumuz. A B C üçgeninde verilenlere göre x uzunluğunu bulunuz demiş. Yalnız bir dakika. Sen şimdi diyeceksin ki hocam burada doksan nerede? Ben de sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Her zaman doksan dereceyi vermek zorunda değil. Yani doksanı biz kendimiz de bulacağız. Ve kendimiz bulurken de sana bir tavsiye. Eğer iki tane açı yan yana geliyorsa açıları harflendir. Açıortay şeklinde de veriyorsa veya normal bir şekilde veriyorsa açıları harflendir. Tamam mı? Bunu unutmuyorsun.
Hemen geldin. Şöyle şöyle şöyle. Ben dedim ki buraya A yazıyorum, A yazıyorum, B yazıyorum, B yazıyorum dedin. Toplamları iki A artı iki B doğru açı değil mi arkadaş bu? Aynen öyle. Bak burası doğru açı. Toplamları yüz seksen derece o zaman. İki parantezini aldığını düşün şöyle. E ben ikiye böldüğümde A artı B'nin değerini ne bulurum? doksan derece bulurum. Yani birer tane bak şuradan alınca doksan ortaya çıkmış oldu. Peki doksandan doksan indiğini yakaladın mı? Yakaladın. doksandan doksan iniyorsa ben burada Öklid bağıntısı uygulayabilirim. Yani üç ve altı P ve K. Yükseklik X de H olarak verildiğine göre H kare eşittir P çarpı K. X'in karesi eşittir üç çarpı altı yani on sekiz. Her iki tarafın karekökünü alıyorum bu şekilde. Bir dakika. on sekizin çarpanları dokuz çarpı iki değil mi? Evet. Yani kök on sekiz dokuz çarpı iki. dokuzu dışarı üç diye çıkartırım ama ikiyi çıkartamadığım için cevabımız üç kök iki gelmiş oldu. Şuradaki iki ile de kök birbirini götürmüş olacak. X dışarı çıkacak. Bizden de zaten x'i istemişti. Buradaki asıl can alıcı nokta açıortayların birer tanesi doksan dereceyi oluşturur doğru açı üzerinden. Tamam mı? Bu da tamam. Ve bitirdik. Aynen öyle. Pisagor ve Öklid teoremini de noktaladığımıza göre eline koluna sağlık diyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Öklid bağıntısında biz bunları öğrenirken, bak Öklid bağıntısında biz bunları öğrenirken senden şunu istiyorum. Yani biz özellikle yazılıdan önce şurada bir tane dik üçgen verildiğinde, tamam mı? Bak dik üçgen verildiğinde en çok bilmen gereken şey, az önce de zaten görmüş oldun. on beş, yirmi, şuranın yirmi beş olduğunu biliyorsun ya. Eğer sana şurada buna benzer bir üçgen verilirse direkt ne yapıyorsun biliyor musun? Parçalıyorsun. Yani yüksekliği on iki veriyorsun. Bu taraf dokuz, bu tarafta on altı. Çünkü yirminin karesi on altı çarpı yirmi beş. on beşin karesi dokuz çarpı yirmi beş. on ikinin karesi on altı çarpı dokuz. Yani bu çok fazla karşımıza çıkan özel üçgenlerden bir tanesidir. Ve sorularda genellikle on beş, yirmi, yirmi beş, yani rasyonel sayı çok fazla olmadığı için dokuz, on iki, on beş ve on iki, on altı, yirmi özel üçgen ortaya çıktığı için sorularda genelde sen de az önce çözerken görmüş oldun. Ve bu olayın da alfa, beta, alfa, beta şeklinde şu sağ taraftaki üçgen ve sol taraftaki üçgen, bir de büyük üçgene baktığında açılarımız aynı. Açılar aynıysa üçgenler benzerdir ve benzerlikle beraber biz bu h kare eşittir P çarpı K, B kare eşittir. Şuraya C yazalım, buraya B yazalım. Burası P olsun, burası K olsun. Şu da A zaten. Yüksekliğimiz de H. B kare eşittir K çarpı P artı K. C kare eşittir P çarpı P artı K. Aynı mantıkla. Bunların nereden geldiğini zaten benzerlikle söyledik. Ve en çok kullanacaklarımızı sıralarsak birincisi Üst taraftaki sonrakilerde karşımıza gelebiliyor ve ne yapacağımızı artık öğrendiğimizi düşünüyorum. Ve dik üçgen, özel üçgen, Pisagor teoremi, Öklid bağıntısı, bunların hepsini noktalamış olduk. Eline koluna sağlık. Şöyle bir en azından video tekrarı da yapmış oldum. Şimdi bundan sonra soru çözüm videoları atacağım. Ve e, genel tekrar videolarıyla beraber aslında soru çözüm videoları da çok önemli. Senden ricam geriye dönük üçgenlerle ilgili soru çözüm videolarını izlemen. Konu tekrarını yapman ve ben sana zaten dokuzuncu sınıf e, ikinci dönem birinci matematik yazılısı için bir genel tekrar, bir de yazılı provası yapacağım. Ve çok güzel bir şekilde seni sınava yollayacağım. Zeduva öğretmenleriyle gidip sınavdan yüz alacaksın. Anlaştık mı? Tamamdır. Kendine çok iyi bak. Artık e, bu saatten sonra önümüzdeki hafta yazılı dönemine yavaş yavaş giriş yaptığımız için e, iyice çalışıp emeklerimizin karşılığını aldığımız bir döneme giriyoruz. E, senden de bir ricam var. Videoya beğeni bırakıp kanala abone olarak izlersen ben de bu yapılan emeğin karşılığında emeğimi almak istiyorum. Ve seninle beraber yani en azından kanalımın güçlü olduğu bir süreçte sana daha çok içerikler, daha kaliteli içerikler üretmem için kanalımın güçlü olması gerekiyor. Ve burada da sana ihtiyacım var. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Seni uğurluyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğin için. Destek verdiğin için de çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay.